Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün logo bilmece diye bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada seviyelerimiz var. Burada birinci seviyemiz, burada ikinci seviyemiz ve burada da matematik işlemlerimiz var. Bunları yaparak gidiyoruz. O zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle birinci seviyeden başlamak istiyorum ben. Evet, logo hangisi doğru logo diyor. Tabii ki de bu arkadaşlar. Oreo yani sanırım bu diyeceğim. Evet, doğru çıktı. Snickers da tabii. Evet, Apple ve evet. Şimdi hangisi doğru ben bilmiyorum ki oğlum. Of, bu muydu ya? Buna çok benziyor var ya. Bu diyeceğim. Ya yanlışmış ya. Gerçekten bu araba modelini hiç hatırlamıyorum ben. PayPal'ı biliyorum. Buydu sanırım. Evet bu, evet. Bu diyeceğim çünkü baksanıza şurada yani şu çok saçma duruyor. O yüzden bu diyeceğim. Evet, yine doğru çıktı sanırım. Evet. Hangisi? Hayda oğlum bu çok <laughs> zor. Şimdi ya arkadaş niye böyle şeyler koyuyorsunuz ya? Sanırım bu diyeceğim. Dedim. Oha, nasıl yanlış çıkabilir? Böyle miymiş bunun logosu? İnanamıyorum ya. Neyse, aha bu ne? Bunu bilmiyorum ama böyle bir logo olamaz kesinlikle. O yüzden böyle diyorum. Evet, doğru çıktı. FedEx'i biliyorum. Bu. Evet, aha su kaydırağı. Bakalım nereye gideceğiz? Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Allah! Düştük bir yere de. Bu. Ya oğlum yüzüme verdiğiniz şey ayıptır. Kardeşim buradan çarptık, buna değdik ya. Bari düzgün bir şey verseydiniz. Aa, şunu alak. Neyse, en azından bu daha iyi. BMW hangisi diyor. Oğlum çok zor şeyler bunlar. Lan ablacığım beni de alsaydın. Haydi ne diyeceğim bilmiyorum. Bu diyeceğim sanırım. Aha doğru çıktı lan. Evet, tabii ki bu da bu. Evet, çok kolay gidiyoruz. Samsung. Samsung bu. Samsung ne oğlum? Samsung. Ne lan? Evet. Airband bu. Ben adamı takip edeceğim sanırım.
Adam öldü mü lan? Aa, adam ölmüş. Rolex. Rolex bence bu. Ya hayır ya. Arkadaş Rolex nasıl bu çıkabilir? Ama ya Rolex'i ben böyle hatırlıyorum. Neyse devam edelim. Evet, hangisi şimdi bu diyeceğim sanırım. Evet, Honda. Honda'yı biliyoruz, bu kolay. Mercedes-Benz. Tabii ki de bu. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Mercedes-Benz bu. Ariel. Reklamları izlemiyor muyuz? Biliriz tabii. Jaguar. Jaguar sanırım buydu. Evet doğru. BBC. BBC ne oğlum? O piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Arabana çorabı dik. Bu çıktı. O piti pitiye güvenmeyin. Evet, burada da ne çıkarıyormuşuz? Hangi dersi çıkarıyormuşuz? O piti pitiye güvenmeyin. Evet, kazandık. Şimdi bir de şu matematik şeyine girmek istiyorum. Buna gireceğim bakalım yine. Evet, 2 artı 3. Çok kolay. Tabii ki de 5. 16 artı 11. Çok kolay. Tabii ki de 27. <laughs> Evet. Bu 9. Kolay. Bakalım 18 eksi 13. Tamam, hesapladım 5. 17 artı 3. Benim beynim yandı. 20. 20 artı 19 39 tabii ki de. Evet, kolay bir şekilde gidiyoruz. 21 artı 22 tabii ki de 43. Evet. Yanlışlıkla 40'a gidiyordum. 7 artı 10 16. <laughs> Kolay kolay. Evet, bu tabii ki de 16 yine. Bu işlemler kolay ya. Bu cevap 31 de yani. Gülmesenize lan. Tamam, cevap 31. Bunu kesin bilerek koydular.
Evet, şimdi başka bir yere geldik bu kocaman su kaydırayla. 14 artı 6 tabii ki de 20. 31 artı 9. Neyse bir şey demeyeceğim. 24 çarpı çarpı ne oğlum? 24 eksi 14 10. Çok kolay gidiyoruz şu ana dek. 16 artı 14 30 tabii ki de. Yine çok kolay gidiyoruz. 41, pardon 30 değil, 30. Tamam. Tamam, 31 değil. Tamam, bu sefer 31 değil. En azından bu sefer 31 çıkmadı arkadaşlar. Kolay yaptık. Şimdi bir de buna girmek istiyorum. Bu da sanırım başka bir şey onun. Hatta biz bir tane daha matematiğe girelim. Bu ikinci levelmiş. Bakalım bu zor diyorlar. Evet, 10 artı 10 20. Evet, 10 artı 5 15. Evet, 20 artı 4 24. Oğlum bu çok kolay. Niye şey yap demişler ki buna? 59. Oha oğlum çok kolay geliyor. 40. Oğlum bunlar çok kolay. Bu ikinci level. Farkında mısınız? 27. 10. Yani 110. Oğlum bu ne kadar kolaymış lan. Arkadaşlar hemen bitirdim. Bu çok kolaymış lan. Neyse arkadaşlar şu shop'a girelim bir. Şöyle bakalım. Aha burada eşyalar var. Oo bak. Aha. Bu kanat çok güzelmiş la. Vallahi hayalimdeki kanat. Acaba kaç lira? Çok merak ediyorum. Acaba ne kadardır? Ve?
Alan Mendoza.